Bir azaptır. Casiye suresinin dokuzuncu ayeti kerimesi. İnsanlar kurtuluş, o ayetlerimizden bir şey öğrendiği zaman, yani insanlar o ayetlerimizden bir şey öğrendiği zaman onlarla alay eder, onlar için alçaltıcı bir azap vardır. Alçaltıcı. Allah'ın ayetleriyle alay edenler. İnsanlar kurtuluşa ve hakka davet edildiğinde, İnsanlara dosdoğru yollar gösterildiğinde, insanların bir kısmı Allah'ın ayetleriyle alay eder, eğlenirler. Kendi akıllarına göre Allah'ın insanlara göstermiş oldukları yolları beğenmeyip, inananlarla eğlenirler. İşte böyle insanlar kendi nefsinin nefsani duygularını tatmin etmek için Allah'ın insanlar üzerindeki eşit muamelesi ve adaletinden insanlara uzaklaştırarak ellerindeki, ellerindeki dirayetleriyle bütün olayları kendi lehlerine çevirmek isterler. İnsanlar arasında imtiyaz ve sınıf farkı çıkarır, dünyevi yaşantılarını en güzel bir biçimde yaşayabilmeleri için Allah'ın adaletine sırt çevirir, Allah'ın emirlerini insanlara geçmiş çağların kanunları ve bu eski zamanlardan kalmış laflardır der de, dünyadaki yaşantısına Allah'ı inkar ederek yaşar, ahirete bu hal üzere giderse işte bunlarda alçaltıcı bir azap vardır. Nedir bu alçaltıcı azap? Allah'a ve ahirete inananlarla dalga geçen, eğlenenler, ahiret aleminde eğlendikleri ve hakir gördükleri insanlar, Allah indinde büyük makamlara nail olduklarını gördüklerinde bu inkarcılar, inananların yanında alçalacak ve hakir duruma düşeceklerdir. Ayrıca bunlara bir de acı bir azap vardır. Allah-u Teala yarattıklarını azaba mazhar kılmak için yaratmamıştır. Allah-u Teala engin merhamet sahibidir. Lakin insanlar yaratıldıklarını bilmelerine rağmen Allah'a ortaklar koşar, kibir ve gururlarından Allah'ı inkar ederler. Böyle insanların kazandıkları kendi iki ellerinin karşılığı olarak hesaba çekilirler. Hüküm verme yetkisinin yalnızca kendisine ait olduğu o gün, o hesap günü, mutlak hakim ve mutlak güç olan Allah, insanları kazandıklarının karşılığı olarak layık oldukları yerlere gönderecektir. Evet.